3 Mart'ta benim yönetim kurulu toplanacağını söylemişti Emrah Bey. 3 Mart'ta yazdım yine. Saat 15.38. Abi merhaba, netice belli oldu mu? Cevap yok. 22.26'da bir daha yazıyorum. Abi iyi akşamlar. Belirsizlik çok kötü bir şey. Ve yine cevap alamadım Emrah Bey'den. Şimdi Şubat ayında hesabıma giremedim. Ve benim vergi levham var. Fatura kesmem gerekiyor. Mehmet Dönmez liderimiz ve şirketin muhasebe birimini sorarak Şubat ayındaki ciromu öğrendim. 4098 TL olduğu söylendi bana. Çağrı kayıtları vesaire mevcut. Ben de buna istinaden fatura kestim ve gönderdim. Ve şirketin 4835 lira görmüş olduğunuz gibi ödemesi gereken miktar var. Fakat bana ödenen miktar 3668 TL. Arada 1200 liralık ortalama bir fark var. Bunun neden olduğunu sorduğumda paket iptallerinin olduğunu söyledi. Bu daha önce başıma geldi mi? Geldi. Olabilir mi? Evet olabilir. Ama ben hesabıma giremediğim için bilmiyorum. Bu kadar adaletsizlik yaşamışken iyimser de düşünemiyorum açıkçası. Hani hesabım 23 Şubat'ta kapatıldı. Belki 23 Şubat'tan sonra dönen ciro benim hesabıma yansıtılmamış olabilir. Bilmiyorum. Kimlerin iptal ettiğini sordum. Cevap da alamadım. Belki edilmiştir, belki edilmemiştir. Ortada bir netlik olmadığı için bunu da buraya eklemek istedim. Kesinlikle herhangi bir şekilde param kaldı demiyorum. Naturalis firmasında hiç kimsenin parası kalmaz. Herkes parasını hak ettiği karşılığı bu zamana kadar almıştır. Öyle şirket kötülemek gibi bir niyetim asla yok. Ve 24 Şubat tarihinde göndermiş olduğum dilekçe. Mailden gönderdim. Mail adresi info@naturalis.com.tr adresi. İnternet sitesinde yer alan mail adresidir bu. Naturalis.global'de bu yer alıyor. Ve benim suçlanmış olduğum iddia neydi? Unicorn firmasında çalışma yapma. Burada bir numara görüyorsunuz. Bu numarayı Unicorn'a çalışma yapan birisinden ricada bulundum. Kendisi bana bu numarayı gönderdi ve numarayı kapatarak paylaşmamı istedi. Ben de tamam dedim, söz verdiğim için numarayı kapatıyorum. Ama araştırma yapmak isteyenler Unicorn Global internet sitesine girip oradan bu numarayı bulup da gereken araştırmayı yapıp yazabilirler, mail atabilirler, her türlü sorgulamayı açayım ben. Şirkete bugün yazdım. Merhabalar, merhaba. Ben Mehmet Ali Başpınar, Unicorn Global firmasında Mehmet Ali Başpınar adına bir hesap şahsım adına açmadım. Benim adıma başka biri tarafından bir hesap açıldı mı bilmiyorum. Mehmet Ali Başpınar adına bir hesap var mı? Bilgi alabilir miyim yazdım. Hemen kontrollerimi sağlayıp dönüş yapacağım. Cevabını aldım. Teşekkür ettim. Ve gelen cevap. Unicorn Global bünyesinde Mehmet Ali Başpınar ismine ait bir hesap yoktur. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Yani suçlanmış olduğum şirkette herhangi bir şekilde hesabım yok. 15.000 dolar yatırım yaptığım söyleniyor. O kadar maddi gücüm de yok zaten.
Durum bu şekilde. Şimdi gelelim şirkete göndermiş olduğum dilekçe neydi arkadaşlar? Onu da okuyacağım. 24 Şubat tarihinde Naturalis Türkiye Yönetim Kurulu dikkatine. Hakkımda isnat edilen bilgiler ispat edilmeden, savunmam alınmadan ve yönetim kurulu kararı olmadan hesabımın dondurulması, silinmesi ya da askıya alınması hukuka aykırı bir durumdur. Bugün çalışma yaptığımız şirkette kariyeri ne olursa olsun herkesin hukuki statüsü distribütör olarak geçmektedir. Onlardan aktarılan bilgiler ihbar hükmünde olup değerlendirme yapılmadan, araştırılmadan böyle bir işlem yapılması herkese, bilhassa şirkete karşı duyulan güveni zedelemektedir. Kurul kararı olmadan yapılan bu işlemin iptal edilmesini talep ediyorum. Ben şirketimi çok seviyorum. Onun şirketimi kötülemek, şirketime zarar verecek hiçbir oluşumun olmasını istemem. Ve burada şirkete zarar verdiğini beyan ettim. Kurumsallığına zarar veriyor çünkü. Yaklaşık 2 yıldır vermiş olduğum emek ve mücadele bu şekilde zarara uğratılamaz. Resmi sponsorum Sultan Karataş, sahada o hesabı çalıştıran Eyüp Karataş, benim kurmuş olduğum takıma zarar verecek eylemler yapmaktadır. Kendi kurmuş olduğum ekibime ait WhatsApp grubuna beni çıkarmıştır ve tüm bunları yaparken hiçbir şekilde benimle iletişime geçmemiştir. Referansım Leyla Başpınar, yani annem. İsnat edilen iftiraların hiçbir yerinde olmamasına rağmen onun da hesabı askıya alınmış durumdadır. Bu işlemin de iptalini talep ediyorum. Kesin karar olmadan yapılan bu idari işlemin iptalini, ortaya atılan iddiaların ispatlanmasını talep ediyorum. Saygılarımla arz ederim. Gönderdim. Görseller var arkadaşlar kanıt olarak. Birinci görsel. Eyüp Bey'in beni WhatsApp grubundan çıkartmış olduğu bir görsel. Kendi ekibime ait. Bakın o zamanki ismi Vizyon'un Big Boss'tu. Rehberde kayıtlı. Onunla o dönemde yapmış olduğum konuşmalar az önce okumuştum zaten. Kendisi benimle iletişime geçmiyor. Hani bana atılan bir iftira vardı ya, ekibinle iletişime geçmiyorsun diye. Asıl kendisi benimle iletişime geçmiyor. Ben onun ekibinden birisiyim. Ve görsel 3 annemin hesabı arkadaşlar. Annemin hesabına giremedim. Evet. Şimdi gelelim diğer bir noktaya. Bugün ben bunları anlatmamdaki sebep uğramış olduğum haksızlığı herkese duyurmaktı. Bir aydır sabrediyorum ve bugün 6'ya kadar neden bekledim? Bir özür bekledim. Bu özürü Eyüp Bey'den bekledim. Ve bu özürü nasıl ki gruplarda bana haksızlık yaparak, iftiralar atarak yaptı. Özelde değil, genelde istedim. Saat 6'ya kadar Instagram hesabından ve WhatsApp gruplarında beni attı, beni ekleyerek oradan özür dilemesi. Ben de bu videoyu çekmeyeceğimi söylemiştim. Bu bir tehdit de şantaj değil. Tamamıyla bir istek değil. Bu yapılmadı.
Ve burada Naturalis firmasının ürünlerinin, kazanç sisteminin, şirket sahibinin kesinlikle ama kesinlikle kötülemek, karalamak adına hiçbir cümle kurmadım bu zamana kadar ve kurmam da. Ben Emrah Bey'i çok seviyorum, ürünlerimizi çok seviyorum, kazanç sistemini çok seviyorum. Özellikle network marketing sektörünü çok seviyorum. İnsanlara zaman, maddi ve sağlık özgürlüğünü kazandıran bir sektör. Benim şirkete karşı kızgınlığım değil, bir kırgınlığım var. Nedir bu kırgınlık? Eğer bir iddia atılıyorsa Eyüp Bey tarafından, Eyüp'ten resmi olarak bir yazı alınacaktı. O iddiaya bana bir mail göndereceklerdi. Diyeceklerdi ki Mehmet Ali hakkında böyle bir iddia var, savunmanı yaz. Ben de savunmamı yazıp gönderecektim. Kanıtlar değerlendirecek ve bir karar verilecekti. Eğer ki yani bir resmiyette bu işin böyle olması gerekiyor. Birisinin iddiasıyla hemen hesabın kapatılması gerekmiyor. Burada şirkete karşı bir kırgınlığım söz konusu ve bir aydır bekliyorum. Herhangi bir şekilde düzelme olmadığı için iş süreç bu noktaya geldi. Kızgınlığım ve kırgınlığım Eyüp Bey'e. Çünkü iftiraya maruz kaldım. Yani bugün işi yapmayabiliriz arkadaşlar. İşten düşebiliriz. Hesabın kapatılması çok yanlış ve saçma. Ben bugün şirketi kötülemedim. Alt ekibime ilgi alaka her zaman gösterdim. Burada da bir iftira yedim. Yani bırakabilirim de. Bugün her bırakanın hesabı kapatılacak mı o zaman? Destek vermemiş miyiz bu zamana kadar? Yani tüm bu süreçleri, başından geçen durumlar bu şekilde, bunları anlatmak ve aktarmak adına bu videoyu çekiyorum. Tekrar çiziyorum altına. Yaşanılan bu durumların Naturalis firmasını karalamak için yapmadım. Network marketing sektörü mükemmel bir sektör ve bu sektörde insanların hayatı değişiyor. Bu sektörde yer almak çok önemli. Ancak bunu bu süreçten sonra bu firmada yapmayı düşünmüyorum. Bana aynı kazanımları sunacak, en azından Naturalis kadar aynı kazanımları sunacak ve hakkımın yenmeyeceği bir ortamda farklı bir firmada çalışma yapabilirim. Belki ilerleyen zamanlarda bunu da bilmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.